Ey insan! El-Kerim olan Rabbine karşı seni aldatan şey nedir? İnfitar 6. Ey insan! Sana her gün ikram eden Rabbine karşı seni aldatan nedir? Nedir seni ondan uzaklaştıran? Nedir seni nankör eden, ona baş kaldıran? Sana bir damla sudan can verdi. Seni bir hiçken insan kıldı. Göz verdi göresin diye. Kulak verdi işitesin diye. Kalp verdi anlayasın, hakka yönelesin diye. Sana toprak verdi, rızkını oradan çıkardı. Başakları baş başa ekti, buğdayını sofrana koydu. Ağaçlardan meyve indirdi, tatlının tuzlunun her çeşidini önüne serdi. Yağmuru indirdi, seni susuz bırakmadı. Geceni bir örtü yaptı, gündüzünü rızık vakti kıldı. Güneşi bir kandil yaptı, ayı bir nur. Denizleri senin hizmetine verdi, balığı, inciyi, gemiyi sana boyun eğdirdi. Ve sen, bu kadar nimetin sahibi olan Rabbin varken neden ona iman etmiyorsun? Neden ona teslim olmuyorsun? Sana her an hayat veren o iken neden onu unutuyor, başkalarının önünde eğiliyorsun? Ey insan! Bir avuç dünyaya mı aldanıyorsun? Geçici bir mala, birkaç yıl sürecek bir saltanata mı kapıldın? Unutma, dünya fani, rızık geçici, can emanet. Ve bir gün ona döneceksin. O gün seni bugün yüz çevirdiğin Rabbin sorgulayacak. Dön ey insan! Ona teslim ol, onu sev, ona kul ol. Çünkü gerçek kurtuluş ona teslim olmakta. Gerçek hüsran ona sırt çevirmektedir.